İşletmiş olduğumuz telefon dükkanında e, iftar vaktine on on beş dakika kala civarı e, bir mağduriyet yaşadık. E, bir bayan bir erkek e, bizden bir cihaz satın alıyorlar. E, E F T yoluyla e, parayı bize attıklarını söyleyerekten ileri tarihli bir e, e, aktarım işlemi yapıyorlar. Biz bunu malum Ramazan ayı oruçlu olduğumuz için fark edemiyoruz. Kimlik ibraz etmemize rağmen bize e, kimliklerini de vermiyorlar. E, ilerleyen e, aşamada diğer e, telefoncu arkadaşlarımıza da uğruyorlar. E, onlar e, kısa bir zaman e, içinde e, olayı anlıyorlar ve e, bunların yakalanmasına e, büyük bir rol oynuyorlar. Olayın üzerine e, olayı fark edip direkt e, Akyazı Emniyetine başvuruyorlar. E, kısa süre içerisinde de suçluları e, yakalayarak e, emniyet bizim mağduriyetimizi de e, böylelikle gidermiş oluyor. E, diğer meslektaşlarımızın bu konuda mağdur olmaması için e, sadece telefon alımlarında e, kimliğin önlü arkalı fotokopisini değil, telefon satışlarında da kimliğin önlü arkalı e, fotokopisini almalarını öneririm ben.
Bana da geldi. Telefon var mı diye sordular. Mevcut dedim ben de. Bütçeniz nedir dedim. on bin liralık bir şey bakıyoruz dediler. Tabii gösterdim telefonları ben de. Ben bunu aldım dedi. Apple olan marka bir telefonu aldı fakat hesabına atacağım parayı dedi. Hesap numaramı gösterdim ben de. Hesap numaramı gösterdiğim şekilde de hala I B A N'ıma para düşmedi fakat neden düşmedi dedim. Bunlar da E F T ile yanlışlıkla gönderdik. dokuz bin yedi yüz lira olan telefonu on bin lira olarak attılar. Fakat üç yüz lirayı elden bana verirsen daha iyi olur dediler. Hesabıma para düşmeden ben size asla telefon teslim edemem. Yarın gelin telefonunuzu veya parayı alın dedim. Dükkandan kavga dövüş çıktılar. Öyle olunca ben de farklı telefoncu arkadaşları aradım. Böyleyken böyle bir mevzu var. Derken o ara o telefoncuya giriş yaptılar. O şekilde de yakalandılar.